Barış. Kamera gel. Kamera yanına, kamera yanına gelsin, kamera yanına.
Trabzonspor'umuzun içinde bulunduğu durum gerçekten iyi tahlil edilmeye muhtaç. Adı doğru konularak olabilecek en iyi adımların bundan sonra atılmasını zorunlu kılıyor. Trabzonspor'umuzun içinde bulunduğu durumu biraz önce donk donk çalanlara çalan zile benzetiyorum. Hepimiz sustuk değil mi bir anda? Evet, tam da öyle bir durumla karşı karşıyayız. Tam bir çöküş dönemiyle iç içeyiz arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz durumun adı çöküş dönemi. Ve hatta ben buna büyük çöküş diyorum. Ne demek bu? Ekonomik anlamda her açıdan olağanüstü zor şartlarda olan Trabzonspor'umuz hemen ikiz kardeşi sayılan sportif anlamda aynı durumla karşı karşıya. Bu ikisinde büyük sorun yaşıyorsanız ve sorunun derinliği çok fazlaysa bunu mutlak manada tanımlama ihtiyacı hissediyorsunuz. Ve altını çizerek bir daha söylüyorum ki bizim içinde bulunduğumuz durum bir çöküş dönemini andırıyor. Bundan sonraki adımları işte bu çöküş dönemine göre atmak zorundayız. Geriye dönük oyuncu borçları, feshedilen sözleşmesi şu ya da bu şekilde feshedilmiş olan oyuncuların ya da e, karşılıklı anlaşılarak gönderilmiş oyunculara verilen ödeme planları, satın alınan oyuncuların bonservislerinden dolayı kulüplere olan borçlar ve menajerlere olan borçlar iki yüz milyon ve hepsi acil. Benim bir numaralı teşhisim şudur. Bir kulübün gerçek anlamda scout ekibi yoksa, alacağı oyuncuları aylar öncesinden, yıllar öncesinden izleyip doğru almıyorsa bu bedelleri ödemeye mahkumdur. Evet, ben de buraya geleli kırk gün oldu. Bana da üç yüz tane oyuncu geldi ama scout ekibi ve Trabzonspor'un içinden hiçbir şey gelmedi. Gelmez çünkü yok. Böyle bir geleneğimiz olmamış. Ya da bir dönem olmuş kısa dönemlerle yok. O nedenle baştan beri seçime girdiğimiz dönemde de ben şunu söylemiştim. Bu kulüp gerçekten büyük bir dev bir sorunla karşı karşıya. Asla acele etmeyeceğiz. Asla bu hataları yapmayacağız. Yapmamaya çalışacağız. Burada iki buçuk yıllık bir eylem planı ortaya koyduk hatırlarsanız. Ve ben bugün o eylem planını şöyle şekillendiriyorum. Çöküş döneminden geçiş dönemine doğru bir yolculuğumuz var şu anda. Yani biz şu anda Trabzonspor olarak bu sezonun, bu senenin ikinci sezonunu bir geçiş dönemi olarak görmek zorundayız. Bunu da şuna benzetiyorum. Trabzonspor bizim en değerlimiz ve bir trafik kazasıyla yoğun bakıma düştü. Bu yoğun bakım tabirini çok kullanıyorum.
Yoğun bakıma düşmüş olan bir travma, bir kaza geçirmiş, sağa solu kırılmış, bir sürü sorunu olan bir hastanın hadi yarın ayağa kalksın ve eskisi gibi aslanlar gibi sokakta yürüsün deme şansımız var mı? Onun için çile dönemindeyiz arkadaşlar. Bunu bir defa bütün futbol kamuoyu olarak, Trabzonspor camiası olarak bunu bilmek zorundayız. Önce yüzleşeceğiz. Biz çile dönemindeyiz. Bu çile döneminden birlikte çıkacağız. Hep beraber bu yolculuğu yapacağız. Çile döneminde tüketim ekonomisi çalışmaz. Bitmişsiniz. Neyi daha tüketeceksiniz? Hangi transferi, hangi transferleri, hangi harcamaları, bu kadar yoğun bakıma ağır travmayla girmiş olan Trabzonspor'un bir günden öbür güne bir anda devleşmesini kim nasıl bekleyebilir? Onun için sabırlı olacağız. Ya da size biraz önce gösterdiğim politikalarla devam edeceğiz. Bu derinleşen çöküş dönemi bitiş dönemine gidecek. Bu kadar açık ve net. Asla ve asla ben burada bir batak politikası gütmüyorum. Sakın ola böyle bir şey kimse düşünmesin. Ben Trabzonspor'umuzun içinde bulunduğu durumu şeffaf olarak camiamızda, kamuoyumuzda paylaşıyorum ki buna güç verin, destek verin, sahip çıkalım ve burayı ayağa kaldırabilelim. Yapılan hataları bir daha yapmayalım. Transfer, transfer, transfer diye bir gündemi artık ortadan kaldıralım. Bu çocuklar, bu gençler, ya nasıl oldu her birinde hata, hata, hata? Acaba onlarda mı yoksa Trabzonspor olarak bizde mi büyük hata var? Hata onlarda değil, hata bizde değerli basın mensupları. Hata yönetememekte, hata teşhis koyamamakta, hata bir hedef doğrultusunda giderken camiamızı bilgilendirmemekte ve her şeyi toz pembe göstermekten kaynaklandı. O nedenle biz gerçekçi olacağız. Bizim şu an yapmamız gereken ilk şey şudur. Önce zarar verme. Bu kulübe zarar veremeyiz. Ama şöyle bir muhasebe yapıp içeriye çekilip şu yarım dönemi adam akıllı bir derleyip toparlayıp geçmemiz lazım. Takımınızda oynayan oyuncuların aylık ücretlerini ödemedikten sonra ne başarı bekliyorsunuz? Neyi bekliyoruz biz? Bu insanlarla öyle ya da böyle kontrat yapılmış. Ben tekrar ediyorum. Hiçbir futbolcuyu hatalı görmüyorum. Biz onları bu duruma soktuk. Onlara buradan sesleniyorum. Her biri bizim için çok değerlidir. Biz onların her birisine yeniden sahip çıkacağız. Onlarla bu yolculuğu yapacağız. Onları yeniden ayağa kaldırmamız lazım. Siz oynayan oyuncunuzun parasını zamanında vermiyorsanız ne taraftar olarak, ne camia olarak, ne kulüp olarak, ne yönetim olarak neden bugün bu haldeyiz diye bir durumu konuşamazsınız. Ve konuşmamız doğru değildir. O nedenle ben onlara söz verdim. Dedim ki arkadaşlar, biz yönetim olarak geldik. Acil dertlere çözüm üretmek için kulübe mümkün olduğu kadar destek olmaya çalıştık. Ama öyle bir delikten bahsediyoruz ki olağanüstü bir destek olundu kulübe. Nereye gittiğini anlamadık bile. Hiçbir şey anlamadık. Ama onlara bir söz verdim. Şubat ayından itibaren düzenli ödemelere geçiyoruz. Neden? Biz önce onların Oyuncularımızın parasını zamanında vermeyi ilke haline getirmeliyiz. Ama bir taraftan tekrar ediyorum, dev sorunlar var. İşte her taraftan tedaviyi düzgün yaparak bir yolculuktur bu. Ben bütün camiadan şunu rica ediyorum. Benim anlattıklarım herkesi üzmüş olabilir. Çok acı bir yüzü görmüş olabiliriz. Ama kimse merak etmesin. Bizim yönetimimiz bu acılı dönemleri kendi hayatlarında çok gördüler. Çok bu tarz sorunların altından kalktılar. Çok deneyimli arkadaşlarımız var. Biz bunun altından da kalkacağız ve hep beraber o muhteşem Trabzonspor'u yine göreceğiz. Kimsenin endişesi olmasın. Ne yaptığımızı, ne için adım attığımızı, nereye doğru adım attığımızı çok iyi biliyoruz. Onun için herkes rahat olsun. Fakat gerçeklerle yüzleşmezsek nereye vardığımızı da bilemeyiz diye bunları anlattım. Transfer var mı? Mümkünse yok. Belki sol bekte takas yöntemiyle ücret ödemeden bir değiş tokuş yapabiliriz. O da olmak zorunda değil. Olabilir. İkincisi de santrafor bölgesi. Orada da e, sizin de bildiğiniz e, bazı isimler var gündemde. Türkiye'de ara dönemde, Türkiye'de değil bütün dünyada ara dönemde oyuncu almak zordur. Hiç kimse iyi oyuncusunu vermez. Çok da isabetli transferler olmaz. Hele golcü arıyorsanız herkes arıyor. Kimse de golcüsünü vermiyor. Bizde ismi geçen değerli e, Türkiye'deki bir oyuncumuz var. Trabzonlu Muhammed biliyorsunuz. Evet doğrudur. Bizimle de e, Trabzonspor'la görüşmeleri var. Ama o konuda da kesin olarak sonuca varılmış herhangi bir şey yok. Biz teknik heyetle birlikte konuşuyoruz. Bugün biraz daha konuşacağız. Belki öyle bir şey olabilir. E, ve bahsettiğim sol bekle ilgili bir şey olabilir. E, hiçbirisi de olmayabilir. Trabzonspor'un derdi, bir daha söylüyorum. Keşke iki tane oyuncu olsa, keşke üç tane oyuncu olsa da alsak bitirsek. E, bu kadar da basit olsa.